Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir erişteli yeşil mercimek çorbası yapacağız. Tam bir şifa kaynağı. Malzemelerimizi sayalım. 1 su bardağı yeşil mercimek, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet soğan, 1 yemek kaşığı dolusu salça, et suyu, 1 su bardağı erişte, tuz, karabiber, pul biber, nane diye kullanacağım arkadaşlar. Yemeğimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar ayrı bir kapta mercimeğimi koyuyorum. Mercimeğimi önceden yıkamıştım ben. Üzeri geçeş tane suyumuzu da ilave ediyorum. 10 dakika kaynatacağım. Siyah suyunun çıkması için arkadaşlar ocağıma götürüyorum. Yeşil mercimeğim biraz pişeş tane arkadaşlar soğanlarımı doğruyorum tencereme. Ben elimde doğruyorum arkadaşlar. İsterseniz bir kesme tahtasının üzerinde de doğrayabilirsiniz. Arkadaşlar soğanlarımı doğradım. Ocağıma koydum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Soğanlarımızı iyice kavuralım arkadaşlar.
Arkadaşlar soğanlarım kavruldu. Bir yemek kaşığı dolusu salçamı da ilave ediyorum. Salçamızın kokusu çıkaç tane kavuralım. Mercimeğim de haşlandı arkadaşlar. 10 dakika haşladım. Üzerine bir su bardağı eriştemi de koyuyorum. Eriştesi pişer tane pişireceğim arkadaşlar. Üzerine kaynamış su ilave ediyorum. Su miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Koyulu severseniz arkadaşlar. Ayrıca ben kemik suyu kaynattığımdan da koyuyorum arkadaşlar. Biraz kaynadıktan sonra arkadaşlar altını kısıp baharatlarını da koyacağım. Kaynamasını bekleyelim.
Arkadaşlar yemeğim pişmek üzere. Kıvamı da böyle. Eriştesi pişeş tane pişireceğim. Su miktarını çoğaltabilirsiniz. Koyu sulu sevenler için. Baharatlarını koyalım. Tuzunu damak zevkinize göre koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir çay kaşığı da pul biber. Yarım çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da nane. 5 dakika daha kaynatıp altını kapatacağım arkadaşlar. Nane arkadaşlar isteğe bağlı. Naneyi biraz daha fazla da koyabilirsiniz. Arkadaşlar yemeğim pişti. Erişteleri de pişti. Altını kapatıyorum arkadaşlar. Servisimizi yapalım. Arkadaşlar servisimi yaptım. Deneyecek olan arkadaşlarıma da afiyet olsun. Kıvamı da böyle arkadaşlar. Hem çok lezzetli hem de şifa kaynağı arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma da afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.